Teyzem, emeklisin sen. Ne kadar maaş alıyorsun?
5.
Ne emeklisisin sen?
Bağkur'dan.
Bağkur'dan emeklisin.
Ha.
5000 lira emekli maaşı.
Ha.
Memnun musun?
Memnun değilim. Aha bak elimdekilere bak. Aha bak. Kaç para tuttu. Kolay mı o? Bir asgari ücret olsun. Bir fakir bir evde geçinebiliyor mi? Ev kirası 10 milyon lira, 8 milyon lira. Bu çoluğun çocuğun geleceğini düşünsün. Bir şey değil yavrum. Hayat şartlar bak. Bir gevrek 10 lira. Kendi sarayda oturmayla bir şey çıkmıyor. Aa, her yakayı saray ettirsin, Kıbrıs saray ettirsin, Amerika saray. Gelen Suriyeliler baksın, bizim çocuklarımız bakmasın. Ne yapalım? Sen bunu bir daha oy vereyim mi? Ben hayatı vermem oy.
Sen vermiş miydin?
Verdik. Verdik, vermem galiba bir daha.
Verirken niye vermiştin?
O zaman bundan daha evvel azıcık iyiydi. Şimdi 3-4 senedir şeysini çıkardı.
Şimdi yarın seçim olsa Kılıçdaroğlu'na verir misin?
Veririm. KOŞARIM KILIÇDAROĞLU'NUN yoluna.
Ama sevmezdin önceden.
He?
Önceden sevmiyordun.
Ya seviyorum, seviyorum. Veririm Kılıçdaroğlu'na oy. Ne vermeyeceğim Kılıçdaroğlu'na oy? Bu insan mahvetti, mahvetti. Yavrum mahvetti. Millet kan ağlıyor, kan. Ha ya.
Kan içtiniz, kan kustunuz, kızılcık şerbeti içtim dediniz.
İçtik, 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 içtik.
Verdiniz oyları.
Verdik oyları, tamam işte.
Gördünüz yetkiyi.
Yetki gör. Aha bak. Tomate 15 lira, salatalık 15 lira. 100 lirayla değil, çarşıya çıkılmıyor. Evvelden Ecevit zamanındayken, Demirel zamanındayken böyle pahalılık değildi. 20 lirayla masraf alıyorduk da ev gidiyorduk. Heybeleri doldurup gidiyorduk. Şimdi nereden ha? Aha bak bir kilo peynir 200 lira. 200 lira yarım kilo peynir aldım, yarım kilo. Ne yetecek o insana? Hadi ben bir kişiyim, fakirler ne yetecek, çoluk çocuk ne yetecek? Bu çocukların geleceğini düşüneceksin.
Senin verdiğin oylardan oldu ya böyle.
Tabii ya. Bu çoluk çocuğu düşüneceksin, bir şey değil.
Pişman mısın?
Pişmanım. Pişmanım. Çok zor. Benim oğlan Tayyipçi. Sen istersen fotoğraflarını gösteren bak. Telefonda.
O da mı pişman?
Geçenler ne diyor biliyor? Ana diyor. Ben bakacak ben bak. Sana gidip de 100 sene dedim. Nereden bakacak? Bak sen dedim. Yüzünü sene gidi de 100 sene.
Seni gidi deyus seni demiş.
Sene gidi. Nereden bakacak ben dedim. Ha? Yok.
Ne oldu, vazgeçti mi Tayyip Erdoğan'dan?
Bilmiyorum gani.
Ha?
Bilmiyorum.
Geçmez.
Ha, bilmiyorum.
Babası bakıyor ya, geçmez.
Bak arası bakıyorsun. Bas bakmıyor.
Ah efendim ah, işte böyle gençler de böyle ah bu gençler.
Bak gençler gençler. Bak bak bu çoluğun çocuğun geleceğini şimdi bir oğlan ev veremezsin, bir kız gelin edemezsin.
Yarın seçim olsa oyun kime?
Kılıçdaroğlu'na.
Konu burada kapanmıştır efendim.
Tabii.